Sevgili arkadaşlar, kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün beraber ekim biçeceğiz. Hazır mısınız? Biçer dövere bindik. Ve Babi hep beraber biçer döverle beraber ekim biçeceğiz. Sonra onu traktöre yükleyeceğiz, römorka yükleyeceğiz. Sonra beraber onu götürüp ambara boşaltacağız. Hazır mısınız? Hazırsanız başlıyoruz. Bir tane türkü açalım mı lan? <laughs> Öyle sürelim mi? <laughs> Güzel sürüyorum değil mi? Köfte horları. Acemiliğimi attım attım. Uy, tarladan çıkıyordum oğlum. Evet, hala birazcık acemiliğim var. Ama az kaldı, onu da yakında atacağım. Arkadaşlar bu gördüğünüz buğday tarlası. Buğdaylarımızı biçiyoruz. Traktörümüze yüklüyoruz. Sonra götürüp ambara boşaltıyoruz. Sonra onu ekmek yapıyoruz. Sonra Babi onu yiyor. <laughs> Yoldan çıktım lan. Lo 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 lo. Türkü açayım mı sana? <laughs> Tarlanın ortasına verdim lan. Olmadı. Sen yanlış mı? Bir şeyler yanlış mı gitti arkadaşlar? Bir anormallik mi var? Bir gariplik var sanki. Biraz yerler kaldı sanki. Ay, ne yapsam, bunu bıraksam mı ki? Gene aynı yola girdim oğlum. Nasıl iş?
Ula Babi ne dirsen ne dirsen? Lo sağdan git sağdan, sağlı sollu sürsene. Oğlum ne olacak seninle bu halimiz?
Ne hanek ettim baba ya. Tamam süreyim işte. Allah Allah, acemiyim diyeyim, beni bir şeyin üstüne bindireyim. Tabii de kızı beğenmiyor. Bu, neydim ben, neydim ben, neydim? Bak sürüyorum işte, topluyorum hepsini. Allah Allah. Haksız mıyım arkadaşlar? Haksız mıyım siz söyleyin ha. Bakın ne güzel topluyor. Ay, bir, bir çimcik kaldı orada sanki, nasıl döneceğim lan ben? Çeviremiyorum da araba. Gene tarladan saptım. Az kaldı, az kaldı, topluyorum. Bak depo dolmak üzere baba, ne kızıyorsun ya?
La oğlum o kabahat sende değil de. Seni oraya bindiren de o kabahat bende bende. Seni adam yerine koyup ben oraya bindirdim. La düzgün la sür la şu tarlayı düzgün sür la bende. Lan gel la. La e, gel la bana ayakkabı gel. A gel ya. A atıyorum ha.
Ya baba tamam, sakin ya. Bak, bak sen böyle yapınca ben heyecan yapıyorum. Bak tarladan çıktım ha. Gördün mü, bak tarladan saptım. Bırakırım yarın, bırakırım bak tarlanı. Ha gelmişim bu acemi halimle biçerin üstüne binmişim. Biçerini süreyim. Tarlanın ekinini biçeyim, daha konuşayım. Teşekkür etsene ya. Allah Allah. Babalar hep mi böyle ya? Hiç beğenmezler mi ya? Ya ne istiyorsunuz? Bir kere bindim oğlum. Biçerin üstüne bindim. Şu an biçeri sürüyorum ya. Ve depomuz doldu.
Hadi oğlum, hadi oğlum ne hareket ettin? Hadi oğlum, hadi git boşalt artık şunu. Lo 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 ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? Çık lan. Çık çık motorun üstüne çık.
Ya tamam baba kızma ya. Sanki dersi kırk yıllık ustayım ha. Gidiyorum işte ha. Gideyim arabanın yanına gideyim ha. Ha. Oy, ne, ne oluyor lan arabanın? Ne oldu lan? Ne oldu? Gitmiyor lan. Ne kızayım baba ya.
Biçerden in, arabaya bin, motora bin. Beni sinir etme, beni oraya getirme babi. Ha? Şimdi geri git, ilerle, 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 ilerle. Sonra geri geri gel. Lan babi. Lan babi geleyim oraya, getirme beni oraya. Bak beni oraya getirme babi, çabuk. Bin, arka arka git. Git şimdi öne gel. Ha? Şimdi geri geri gel. Hadi oğlum.
Dur dur halledeceğim ben bu işi şimdi halledeceğim. Kendi yöntemlerimle halledeceğim. Uuu, öne alayım sonra arkaya alayım. <laughs> Çok eğlenceli lan. Bak yerleştireyim baba bak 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 şimdi gör. Bak nasıl boşalttım depoyu gördün mü? Bir şeylerin işi bitti. Ya işte ben Bobby ya. Harika bir insanım ya. Her iş mi gelir arkadaş insanın elinden ya. Şimdi arkadaşlar beraber depoya gidiyoruz. Bunu boşaltıyoruz. İnşallah <laughs> boşaltabiliriz. <laughs> Orada da fırça yerim ben. Gidiyorum baba. Gidiyorum lan.
Hadi sür, hadi sür, çok konuşma, hadi sür. Sür, depoyu boşaltıp gerek. Daha tarla yarın bekliyor. Akşam olacak, akşam olacak. Biz bu gidişle yatsıyı bulacağız.
Gideyim, gideyim. Düz gideyim, yamuk gideyim. Nasıl gideyim? Tamam baba kızma ya. Sen kızıyım. Sen kızısın. Benim elim ayağım birbirine giriyor. Hangi yöne gideceğimi unutayım. Şaşırayım vallahi şaşırayım ha. Sağa mı gideceğim, sola mı gideceğim? Bak gördün mü? Evimin yolunu karıştırdım. İnsan evimin yolunu karıştırırım. Ambar neredeydi lan? Lan ambarımız nerede görüyor musunuz arkadaşlar, ambar nerede? Bu arada arkadaşlar sayfama, kanalıma abone olur musunuz? Abone olur, destek olursanız çok memnun olurum. Bildirim zilini de açın. Böyle her traktöre bindiğimde, her biçerdövere bindiğimde size haber vereyim. Boşaltıyorum ambarı.